iki bin yirmi dört yılının sağlık, mutluluk, başarı ve bol kazanç getirmesi dilekleriyle mutlu yıllar. Avalanche'ın sunduğu haftalık gündeme hoş geldiniz. Haftanın önemli blockchain ve kripto para haber başlıklarını hep birlikte inceleyelim. Nijerya Merkez Bankası, ülkede uygulanan kripto para kullanım yasağının kaldırıldığını bildirdi. A B D Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu S E C, Spot Bitcoin E T F başvuruları için son tarihi yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi üç olarak belirledi. Bitcoin E T F başvurusu yapan şirketlerden biri olan Grayscale'in yönetim kurulu başkanı Barry Silbert ve kurul üyesi Mark Murphy şirketten istifa ettiklerini duyurdu. Tether, Ethereum blok zinciri üzerinde bir milyar dolarlık U S D T bastı. Ancak basılan U S D T'ler henüz dolaşıma sokulmadı. Şirket C E O'su Paolo Ardoino bu basımın amacını gelecekteki ihraç talepleri ve zincir swapları gibi potansiyel finansal ihtiyaçlara hazırlık olarak açıkladı. MicroStrategy'nin kurucusu Michael Saylor, X üzerinde yayınladığı bir gönderide otuz Kasım yirmi altı Aralık tarihleri arasında ortalama kırk iki bin yüz on dolar fiyatla on dört bin altı yüz yirmi adet Bitcoin daha aldıklarını ve toplamda altı yüz on beş milyon dolarlık bir yatırım yaptıklarını açıkladı. Bitcoin'in en büyük kurumsal yatırımcısı MicroStrategy, dolaşımdaki toplam Bitcoin arzının yüzde birini kontrol ediyor. Arkham Intelligence blok zinciri analistleri, eski A B D Başkanı Donald Trump'a ait olduğu düşünülen bir cüzdandan Ağustos ayında iki nokta dört milyon dolarlık Ether satıldığını yazdı. Satışın sebeplerine dair çeşitli spekülasyonlar yapılsa da Trump söylentiler hakkında sessiz kalmayı tercih etti. Binance iki bin yirmi üç yılı raporunu yayımladı. Rapora göre bu yıl borsa kırk milyon yeni kullanıcıya erişti ve toplamda yüz yetmiş milyon kayıtlı kullanıcıya sahip. Arjantin'in yeni başkanı Javier Milei, vatandaşların kripto para varlıklarını beyan etmelerini gerektiren tartışmalı bir yasa tasarısı önerdi. Yasa tasarısına göre otuz bir Mart iki bin yirmi dörtten önce beyanda bulunan vatandaşlar sadece yüzde beş vergi ödeyecekken otuz Kasım'dan sonra bu oran yüzde on beşe çıkarılacak. Blockchain güvenlik platformu Immunefi verilerine göre iki bin yirmi üç yılında hacker saldırılarında toplam bir nokta sekiz milyar dolar kaybedildi. Kayıpların yüzde on yedisi ise Kuzey Kore bağlantılı Lazarus grubu ile ilişkilendiriliyor. PancakeSwap ekibi token arzının yedi yüz elli milyondan dört yüz elli milyona düşürülmesi için oylama başlattı. yüzde doksan yedi virgül seksen sekiz oyla teklif kabul edildi. Cake token arzı dört yüz elli milyona düşürülecek. Avalanche Vakfı'ndan meme coin'lere yönelik önemli bir hamle geldi. X platformu üzerinden yapılan paylaşımda blockchain dünyasındaki yaratıcılığı artırmayı hedefleyen Culture Catalyst programı kapsamında meme coin alımlarına başlanacağı duyuruldu. Muhabbit nokta com'u izlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.